Bu videoda uçak yapma oyunu oynuyoruz. Ee, sağ üstte paramı gördünüz ve sağa kaydırayım. Şurada da bir yirmi tane motor, on bir tane aşırı güçlü benzin, kırk üç tane normal benzin, yirmi beş no normal kanat, otuz dört tane güçlü güçlendirilmiş benzin, iki tane güçlendirilmiş kanat, yirmi koltuk, otuz beş, otuz beş tane blok, bir tane güçlendirilmiş pervane, bir tane de ko- sürücü koltuğumuz var. Ve sekiz bin lirayla buradan da minik alışverişler yapacağız. İlk olarak e, güçsüz kanattan almalı mıyım bilmiyorum. Bence almaya gerek yok. Zaten yirmi lira. Yakıttan da almayacağım. Zaten propeller'dan hiç almayacağım. Çünkü propeller'ımız aşırı var. Yani o yüzden hiç kullanmaya gerek yok. E, bundan da almayacağım. Ben şu Best Flyer'dan alacağım. Sonra Better Wing'den alacağım bir sürü. Paramızın çoğu buna gidecek. Yeter. Daha da bir şey almayacağız zaten. Better Wing'lerimizi alalım. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bunlarla mükemmel bir uçak yapacağım. Ee, reklam girdi. Bir oyuna tekrar dönelim. Ben mükemmel bir uçak yapacağım. Bu uçağı da size son halini gösteririm. O zaman ben uçağı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Aş- uzun sürdü biraz. Ee, hiç daha önce denemedim sürmeyi. Ya, hesaplarıma göre yaklaşık bin kilometre hızla gideceğimiz yolcu uçağım işte karşınızda. Şöyle çift kanatları var. Çiftli kanatları bayağı fazla. Burada motorları var. Önde süs olarak şey motor var. Şu motorun biri duran arka kanadı şeyin, uçağımızın. Sonra şuradan da içine giriliyor. İçin oyun şey olduğu için çok gösteremiyorum ama bakın burada böyle bir sürü ko- koltuğumuz var yolcu uçağımızda. Camlarımız yok. Burada sürücü koltuğumuz var. Bunu oturup süreceğiz birazdan. Ve hiç denemediğim uçak. Bakalım ne kadar hızlı gidiyor. İşte karşınızda oyunun en yapılabilecek en hızlı uçaklarından biri. Gördüğünüz gibi çift kanadı var. İçi de yolcu uçağı yani. İşlevli de. Ee, bu kadar hızlı öleceğimi düşünmüyordum. Ne yapacağız? Arkadaşlar. Harita değişiyormuş bu arada. Haritanın değişmesini mi beklesek? Çünkü biraz çok şey, uçağın böyle düzgün gitmeye başlayana kadar ben ölüyorum ki. Kaçla gidiyoruz şu an? yedi yüzle falan gidebiliyoruz. Hop hop. Ama arkadaşlar şuradan bir kurtulmamız lazım. Hop. Ama o kadar hızlıyız ki. Hop. Binle falan gideceğiz. Hesaplarım doğru çıktı.
Acaba çok hızlı gittiğimiz için kanadı falan mı kırılıyor uçağın? Kontrol aşırı zor. <laughs> Bayağı hızlı. Arkadaşlar geçen videoda oyunun dışına çıkmıştık ya, para kasarken onu çok kullanamadım. Çünkü oyunun dışına çıkınca benzinimiz bitiyor ve çok yavaş yapıyoruz. O yani böyle şey yapmak daha mantıklı geldi. Ama arkadaşlar keşke başka bir önümüz boş olan böyle çimenlik çöl yerini biliyorsunuz ya. Bilirsiniz yani, öyle çöl olsa. Şu an sulak yerdeyiz. Hop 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 hop. Yaptık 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 yaptık. Arkadaşlar şu an gaza basmıyordum. Aa, keşke bassaydım. Çünkü zaten öleceğiz. Ama bu bas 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 bas. Basıyorum ve dokuz yüzde öldük yine. Arkadaşlar oyunda yapılabilecek en hızlı uçaklardan biri. Oyunda yapılabilecek en zor kontrol edilen uçaklardan biri de. Şu üstündeki şey diye görüşümüzü bozuyor ama onu kaldırsak mı be? Görüşüm bozuyor biraz. Çok bozmuyor ama az da olsa iyi olur yani görüşümüzün düzelmesi. Arkadaşlar koltuğu o şeyin üstüne koyacağım ya. Üstünde vardı ya. Onun üstünde dursun koltuk. Mükemmel olur. Yani hem her tarafı görebiliriz. Sürücü koltuğumuz onun üstünde dursun bence. Çıksana şu reklamdan ya. Ama bu oyun reklamları da çok sıkıntı. Orada kanadı üst, göstermiştim ya, üst kanadımızın üstüne koyacağım ben sandalyemi. Oradan da çok böyle kanadı görüyorduk ya. Kanadı görmeyeceğiz diye umuyorum. Çok sıkıcı. Bu reklam, niye bu kadar reklam var oyun? Oh, başardık. Hemen alıp sandalyemizi üste koyalım. Önümüz falan da açık ama göremiyoruz. Cam da yaptım gördüğünüz gibi. Ultra mega yolcu uçağımız. Please ve başladık. O sorun gitmiş.
Arkadaşlar bu arada benzinimiz bitene kadar gidip orada ölsek şu an bir on bin lira falan kazanırız oyunda. Sürebilebilse. Çok donuyor zaten. Sürdüm, sürdüm. Bini göreceğiz. dokuz yüzde mi gidiyoruz? Hadi. Ah! Ucundan vurduk. Bayağı uçurabiliyoruz ama bu kadar hızlı olmasına gerek yok mu? Biraz motorlarını silsek mi? Yavaş bir uçak yapalım. Uçağımız nereye kadar gidiyor bakalım bence. Yoksa böyle sabaha kadar uğraşırız, olmaz bu. Şunları silelim bakın. Şu üsttekileri. Öndekilerle gidelim sadece. Öne de koymuştum. Hayvan gibi motorumuz olduğu için. Şu an üç yüzde falan gideceğiz ama bakın bunlar var. Başla. Oyun kasıyor ama hızlı gitmiyoruz. O iyi. O kadar kasma. Uçağımızdan kasıyormuş bu arada oyun. Hızdan değil. Onu fark ettim. Gördüğünüz gibi piksel piksel dönüyoruz zaten. Dönerken falan. Sürmesi aşırı zor. Büyüklüğünden dolayı olabilir. O kadar blok koymasaydık keşke. Bu arada benzinimiz bir asır bitmeyecek kadar çok. Hadi bakalım. Bu oyun bu çok zor. Ben bunu bir kere bitirmeye çalışmıştım da. Aşırı zor bir oyun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar hızlı gitmeye gerek var mı bilmiyorum. Altta görüyorsunuz benzinimiz aşırı aşırı yavaş gidiyor. Motorumuz da az zaten. Basalım mı ya? Bas bas. Bas bakalım. Aşırı kasıyor ama görüntü kalitesinden özür dilerim görüntü kalitesi konusunda. Yavaş gidiyoruz. Çünkü altı motor mu ne var? Yavaşlayalım. Şuradan geçmemiz lazım. Tak. Arkadaşlar başka bir nasıl bir uçak tasarımı yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Şu an oyunda yapabileceğim bayağı daha iyi bir uçak her türlü yapılır ama bu uçak bütün motorları koyunca oyunda yani sürülebilen en hızlı uçak zaten o yaptığım uçak sürülemeyen, sürülemeyen bir uçak. Sürülebilen bir uçak yapmak hızlı çok zor. Yani o uçağa benimle alakası yok bence ama. Bilmiyorum, belki ben süremiyorumdur ama süremeyeceğimi düşünmüyorum.
Çünkü zaten oyun da kasıyor. Şu an hızlı değiliz o kadar ama yine kasıyor. Binle gidiyorduk demin. Kasmasının nedeninin de şey olduğunu düşünüyorum. Uçağımız büyük. Hayvan gibi büyük. Arka kanadı silmişiz ha. Onu şimdi fark ettim. Böyle sabaha kadar gideriz biz. Hadi bakalım yeni rekor, rekorumuzu tazeleyelim o zaman. Benzinimizin yarısındayız. Bu, bu arada başka video isterseniz bu uçak çok iyi olur. Bununla bayağı para yaparım ben. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarı çıkabilsek binle giden ve benzini hiç bitmeyen o uçağımla biraz gitmeye başarsam buralardan falan dışarı çıkardım. Dışarı çıkınca da aşırı para yapardım. Hayır. Üf ya. Arkadaşlar bence bu oyunda sınırları zorladık. Şu, şu bloğumuzu da yeni ko- yerine koyalım. Şuraya değil o. Arka kanadını da mükemmel yaptık bence. Yani kötü bir tasarım değil kesinlikle. Tasarımımız iyiydi ama çok kastığı için oyun bu kadarla gidebiliyoruz. Ama biraz daha hızlandırıp deneyebiliriz ya. Mesela şuralara da koyalım. Bir beş yüz altı yüz ile gidelim. Bir de öyle deneyelim. Hadi bismillah. Ah! Haritaya bakın. Harita değişmiş. Durduğum yere bakın. Bir onun önü. Aşırı hızlı manevra yapabilmem lazım. Hoppa. Ah. Hop hop hop. Ama niye ölüyoruz? Ama buradan ben nasıl döneyim ki şimdi? Hop. Ama buradan dönsem oyun çok kasıyor. Diğer virajı alamıyorum. Arkadaşım. Bayağı hızlıyız. Bir daha deneyeceğim. Alamazsam video biter. Neyse. Bir daha uçağımızı son haline getirelim. İlk yaptığım şey haline. Düzenleyeyim hemen. Ve içinde sıkıştık. Böyle yapmam gerekiyor çünkü kanadın içinde sıkıştım demin.
Şuraya da koyalım hemen. Aşırı hızlı bir uçağımız var ama önümüzde şu değişik duvar olduğu için bu uçakla yani zaten bakın ben sağa dönüyorum gibi gösteriyor ama ben ölüyorum. Öyle bir hız. Hop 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 hop. Gördüğünüz gibi kurtulma imkanım yok. Bak, buraya giderken basıyorum. Kurtuldum ama oradan dönme imkanım yok. Buraya giderken bastım yine. Ama bakın yani çok nadiren geçebiliyorum. Ama o zaman da buna çarpıyorum. Bir başlayabilsem aslında arkadaşlar olabilir belki bir şey. Buraya gidelim ilk. Hop. Baksanıza manevra yeteneğimin biraz daha iyi olması lazım. Hop hop.